Herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet. Evimizden günaydınlar. Tekrardan yumurtamız hazır. Şimdi kahvaltı yapacağız. Evet. Şöyle geldik. Kahvaltımızı yapacağız. Hazırlanıp pazara gideceğiz. Çünkü bugün yine biz konserve yapıyoruz. Değil mi?
Konserveye devam.
Aa, öyle. Evet. Zeytin getirdim ama bu kadar zeytin kaldı. Çünkü Ramazan diğerlerini suya bıraktım. Bu da peynirimiz. Bu aldığın yoğurt çok güzel çıktı. Gerçekten. Bu haftayı da alalım. Hadi bakalım, afiyet olsun. Benim o eşyalarımın arasında küçük bir çanta vardı ya. Onun içinde buldum. Ama dedim ki hatırlamıyorum dedim. Sen aslında sonradan hatırladım bıraktığım için. Teşekkürler. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet.
Hadi gidelim o tarafa.
Yo yo, şuradan gidelim. Pazara geldik. Şimdi pazarın girişini arıyoruz. Yenova'nın orada.
Balıncan 8 milyon, balıncan 8 milyon.
Şey de varmış. Büyüğü?
Büyüğü 12,5.
Kapağıyla.
Kaç tane aldın?
Evet, biber almaya karar verdik. Aa, bamya. Bamya ne kadar?
Bamya 60 abla.
Kalmamış. Sabah bitti herhalde. Bamya pek yok.
Yok. 35 olsun.
Ne kadar biber?
20. Bir kilo mısır alacağız. Aa, teşekkürler.
Abi orijinal yemem ya.
Hadi. Burada
Başka meyve lazım değil mi?
Ya şimdilik muz var, şey var, kavun var, karpuz var. Can savaşları devam ediyor.
Abi 5 milyon, ben 5 milyon. Ha poşet.
Ne kadar o ben kilosu?
Biber ne kadar? 35. 35. Almayalım mı? Tamam.
Orada solda var sanki.
Nerede? Bu değil. Bu da ekşidir. Şunlar. Hadi gidelim.
Balican 6,5.
Ve çıkıyoruz pazardan. Şu an çok aşırı kalabalık pazar. Evet, bir sürü şey aldık ve gidiyoruz. Hadi bakalım. Yıkıldı bu da, baksana. Depremin kalıntıları maalesef.
He?
Yıkılan binayı diyorum.
Evet.
Binalara bak. Binaların çoğu yıkılmış. Baksana. Evet. Bakın bunlar hepsi depremden dolayı boşaltıldı ve yıkılacaklar binalar.
Annemlere gidiyoruz. Annemler evde mi acaba? Annemlere geldik de anne bunlar kurumuş.
Kurumamış.
Tam kurumamış.
Var 2-3 gün sonra kurusun. Bu kurudu zaten.
Tamam. Hangisi bakayım? Ha, bak hemen kurumuş.
Edince Selda üstüne alsın onu.
Ne kadar aldınız fasulyeyi?
40, 45, 40 lira.
40-45. Biz de 40'a aldık, 45'e aldık.
Nereden aldınız?
Başka pazardan. Aa bunlar da kurumuş. Anne ben bunlardan istiyorum ha.
Onlar da. Hangisini?
Ondan. Sevim abla bana da verecekti ondan.
Sevmi Allah kime verecekti?
Hepsini sen götüreceksin bunun.
Aparsıyorsun.
Hepsi çok bana. Anne salça.
Salça bize verir.
Bir salçayı göstersene.
Ha, gel bak kızım bir.
Bu kadar mı salça?
He az çıktı. Alırsan sen şey şuşa doldurayım.
Yok şimdi gerek yok anne, güneşte kalsın. Burada da varmış domates. Hadi biz de daha konserve yapacağız. Biz gidelim.
Şeyi de.
Ben blender almaya geldim.
İyi yavaş gelin. Ben diyeyim orada bir şey yok.
Ne var burada anne? Anne o ne? Anne ne güzel. Anne bu yazmayı nereden buldun? Çok güzel olmuşsun.
Bizim bu yerden getir be bunu. Tekir var.
Vallahi çok güzel olmuşsun anne. Buna da çok uymuş.
Altına bir şey olmuş lo. Hele bir bakalım.
Annem valizini yine Ramazan'ı buldu, iş yaptırıyor.
Eyvah. Neydi ben küremezana fukaraya.
<laughs> Anne.
Hadi.
Ne?
Haydi. Senin interneti gitmiyor.
İnternetin.
Buranın Wi-Fi'si gidiyor.
Ha bak bana gideyim.
Hangi biber aldın anne?
Ha bu.
Bakayım. Aa bir dakika. Hani kurutmaya.
Ha ha.
Bu değil ki kurutma.
Ya ne diyor?
Böyle beyazı olacak bunun. Reşide teyze beyazını kurutuyordu. Bu da oluyor mu?
He.
E tamam oluyorsa tamam.
Etlidir, bu tatlıdır. Bunu da aldım şeye, 23'ten aldım. 5 kiloluk koyacağım.
Şey ne kadardı?
Salamur edeceğim.
Kornişon.
Kornişon da 30 idi. Pahalı pahalı her şey pahalı.
Hadi gidelim. Hadi anne gidelim.
Hadi hadi.
Tekirova'dan ucuz bence.
Tekir o tabii ucuzdur her şeysi.
Aynen yeşil biber nasıl 7,5 TL oluyor?
Bence yanlışlık var.
10 lira verdim Kur'an'a bir. Meyve bunlar size kalsın. Biraz 2-3 sıra Antalya'da yedim yiyeyim.
Niye? E tamam bunu niye yemiyorsun?
Yazdan yedim.
Bunu niye yemiyorsun?
Bir senekidir hoş eski yer yenge kalsın.
Anne sen onları yiyemezsin. O biberler acıdır.
Niye, acı mı?
Eskileri ye yenge.
Biberler acıymış anne.
Sakın kara dolmaları yengeleri yemeyin de eskileri yedin yiyin.
Biri
Kurt düşüyor böyle şey oluyor.
Zaten onları yiyeceğiz ha. Hiçbir şey olmuyor.
Valla orada ben kepi kurt düşüyor.
2 gündür evdeyiz anne. Pardon.
Temiz.
Biraz biraz daha.
O değil değil. Ben gidip gelene kadar misafirimiz çok gelecek.
Çok işimiz var çok.
Sen niye arabayı çekiyorsun?
Arabayı çekmedim.
Bizim başlayalım.
Bunları asılan patlıcanları toplamaya gidiyoruz. Onları da götür.
Hemen açabileceksin.
Bunların hepsi mi sizin?
He.
Hani?
Biberleri almayacak. Sevim dedi 10 gün kadar kalsın. Patlıcanları alın hemen.
Bakayım bir ben. Bunlar bizim. Ha.
Abla.
Evet. Ramazan koparır mısın bunları?
İmlegi yok mu la o?
Ya ben elimi yine bir yere değdirdim.
Niye böyle uzun ip bağlamışsın?
Ramazan elimi kestim ha.
Bu ne vaşi?
Ne yaptın?
Oho başıma gelen.
Annesi de kızdı ona zaten.
Yakak böyle bağlı iplikleri azdır. Dur. Oo.
Anne elin kesilir.
Anne dur sen.
Ramazan orayı öyle değil la o.
Anne dur dur.
<laughs>
Anne bak buradan gidecek.
Anne elin gidecek.
Bir bakayım. Buraya bir alın ya yeter var ya. Al. Ramazan tut ben bağlayabilirim. Sen ver bana ver.
Bağla bakalım nasıl bağlıyorsun. Dolma nasıl bağlanır?
Ben dedim ki öyle de o balkon var ya. Şeyin balkonu da o da bizim seni legen gibi uçacaktı. Legenimiz uçumuz aşağı gelmiş. Allah sen kış böyle legen kim sarı çizmedi Mehmet Ağa burası köydürmüş hayırdır.
Buldunuz mu leğeni? Kapıcıya sorsaydınız.
Allah aşkına legen uçup aşağı düşüp 6 ay sonra büyürsün. Buna baş.
Ben taşındım gittim, ben bilmiyorum. 6 ay oldu ben taşınalı.
Haydi. Bence bunu kartona koyma, kartona koyma.
Anne bunu da bağla.
Niye?
Yaştır.
Vallahi ama.
Vallahi yaştır.
Ağzını açık bırakırsın.
Ya, karton olmaz. Kif düşer Mekke'ye gidip gelene kadar.
Evet buralar yaş.
Yemin ederim kif düşer.
Biraz daha kalsaydı.
Yok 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 yok.
Evet buralar olmamış.
Hayır. Ha böyle olacak. Bunu balkona koyacağım.
Al anne.
Anne bunu nereye asacaksın biliyor musun? Kapı koluna asın bir tane.
Hı hı.
Kapı koluna asın.
Hı hı.
Tamam mı?
He. He he. Ama burada kalsın da. Getir kızım getir.
Tamam hadi.
Ramazan.
İstiyorsanız toplamayalım kalsın.
Yok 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 topluyorlar. Ben gideyim keve olmaz. Olmasın. Sevim dedi yanacak.
Damadı her yerde yetişiyor.
Dibinden kesebilirsen ne o? Aile kaldı.
Dikkat et eline gelmesin.
Anne bekle.
Sen niye verirsin kızım?
Elleme bak, o öyle bir parçalıyor ki insanın elini.
Vallahi benim elimi de kesti.
Ramazan'a verdim.
Bakayım. Bunlar da mı bizim?
He, hepsi biberler kalacak.
Maşallah.
Ne maşallah hepsi kurudu. 30 kilo bak patlıcandan da kaldı.
Tamam biz istemiyoruz zaten. Biz sadece şu acıları istiyoruz. Anne.
Ben size bir şey söyleyeyim gel.
Hı.
Veririz ana kurbanı. Ver, al, ben götürmeyeyim.
Tamam.
Ben bu biberlere belki ben de alacağım 13 kilo tatlı. Normal kızım ver. Selda'ya vermişiz. Daha Selda'nın şeyi var.
E sen bu zaten anca.
Ancak ikimize git.
Bende de eski biraz var.
O eskiyi niye içine katmıyor? Eski dolmayı yenge edeceksin. Ben götürsem yapı kif atacak ha.
Anne götürme.
Ben götürmeyeyim.
Yiyeceğin kadar götür Antalya'ya.
Getirme, burada daha çok yersin.
Yo yo hiç götürmeyeyim bir gelişimde.
Evet.
Kışa gelip burada kalacağım ya.
Ayriye Hanım hoş geldiniz.
Hayır ya kusura bakma seni unuttuk.
Karayı bıraktık pazarda zaten.
Öyle etme kızı kızı.
Şimdi götürme.
Şimdi pembe mendillerimi götüreceğim sabunuma.
Seda'nın odasında bırak as bir yere, tamam mı?
He. Ben dedim ki balkona assak. O şeye.
Anne balkonda tozlanır ha. Bak ama inan bu balkondan her şey uçuyor.
He he.
Dolabın kapağı uçmuştu, bu da uçar. Sakın git balkona asmayın bunu.
Seda bunu sakın balkona asmayın, uçar falan.
Yok yok, içeri asacağım. Hayır sen git, biz geleceğiz size. He?
Gelecek.
Burada komşuya yardıma gidiliyor. Sağ olsun onlar da bize gelmiş. Anne ne güzel olmuşlar.
Onlar içeri koyacağız bir yere.
Sevim ablanın eli değmiş.
Var mı? Var bir sıra kalır en azından.
Altları da ne güzel olmuş.
Altları derken?
Şu altları altları.
Çek biraz kızı.
Kurumamış mı?
Ay yok yok, çek bağla.
Güzel olmuş. Altlarını da bırakmış ya diyorum Sevim abla.
Bakayım.
Altlarını da bırakmış ya, güzel olmuş.
Çok güzel.
Bırak bırak bırak.
Bağlamadım ki.
Bırak.
Aa, çok güzel. Hadi anne bu yeter ikinize ya, fazlasıyla yeter. İnan seneye de kalır.
Ne kalır?
Anne bak daha kurumamış bunlar.
Kız bunları içeri koyacağız, böyle bir yere asacağız.
Bunu bir taneyi unutmuşsunuz, öyle takmışlar.
Ay bir şey yok.
Hadi.
At içine anne.
Anne içine at. Atmam diyor içine.
Bana bak.
Heh.
Şey günü biraz tez gelin.
Nereye?
Hani gideceğiz ya. Niye bir saat önce gelin, elbiselerimi katlıya koya, hangilerini götürmek, hangilerini.
Tamam anne.
Niye çok götüreceğim ki eve? İki tane götürün.
Tamam anneciğim. Evet. Ekmek alacağız. Ondan sonra eve gidiyoruz. Saat çok geç oldu. Saat kaça geliyor? 8, 6:45. Vallahi yorulduk. Bakalım. Hepsini alsın bakalım ekmeğimizi. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra da artık işlere koyacağız arkadaşlar. Oo, ekmek sıcacık Ramazan. Fırından çıkarıp mı verdi adam sana?
Evet.
Sıcacık ekmek buranın en güzel yanı. Yani koparamıyorum bile bir lokma yemek için. O kadar sıcak. Evet, pazardan eve geldik. Hızlıca aldıklarımızı gösterelim. Sonra biz yemek yiyip konservelere başlayacağız. Muz almıştık. Kilosu 37 idi değil mi Ramazan?
Evet.
Evet, karpuz aldık. Kilosu 7,5 liradan. Hatırladıklarımı söyleyeyim. Fasulye 3 tane aldık. Bir yerde kaçtı? 40'tı.
40 lira.
45'ti. Biz 3 ayrı yerden aldık. Hani riske atmak istemedim. Gerçi anlaşılıyor böyle kırınca mesela ses duyuyorsunuz. Bakın bu taze mesela. Bir yerden aldık. Bunu da ayrı bir yerden aldık. Bunu da aynı şekilde. Kilosu 40-45 ortalama. Salatalık aldık. Kilosu 12 lira. Bu yerli Lice salatalığıydı. Biber aldık. Kilosu ne kadardı biberin?
Biber mi? Kilosu 25 lira.
25 liraydı. Bu acı Patlıcan aldık kilo 8 liradan, kızartma için aldım. Mısır aldık. Mısır iyiydi fiyatı bence. 7,5 lira. Biz Tekirova'da Antalya'da 10 lira aldık değil mi Ramazan?
Evet, iyi. 10 lira aldık. Evet.
Aynen 10 liraya. Hatta kaç tanesi?
7 tane almış 50 lira verdik.
7 taneye 50 liraya verdik düz. Patates aldık. Patates de 12 idi. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam kilosu.
Patates mi 12 lira?
12. Maydanoz 5 lira. Yani böyle maydanozumuz da bağı. Evet. Tazeydi. Bu ne? Ha, kavanoz. Sarımsak. Sarımsak ne kadar aldın Ramazan?
Yok yok.
70 lira. Kilosu 70 lira. Burada ne kadar var? 1 kilo var mı?
Yok bir kilo.
Bir de soğan aldık.
Yarım kilo.
Soğan da kilosu ne kadardı? 8 miydi? 16 liralık aldık. Ortalama 8'de. Kavanoz da aldık. Kavanozlar nerede kavanozların devamı?
Orada
Buradan. Küçük ve büyük aldık. Kavanoz büyük olanlar 10 liraya verdiler bize. Gösteremedim şu anda. Bir dakika. Kavanozlarımız burada. Hızlıca göstereyim. Şöyle kapaklı büyük. Kapaklı bu şekilde 10 lira. Bunun bir küçüğü. Bu küçüğünü şu an bulamadım. Şurada. Bu da şu boy. Bu da 9 lira. Bir de biber aldık. Bunu da hepsi birlikte. Kilosu 15 liraydı bunların da. 25 TL. Evet, genel olarak 550 TL mi harcadık bugün?
Evet.
550 TL harcadık. Evet, biz çok acıktık. Bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, pazardan aldıklarımızı da bu şekilde yerleştirdik. Şöyle hızlı bir şekilde. Ben bu fasulyeler. Ay ne kadar çok fasulye almışım. <laughs> Fasulyeler ve biber pişecek birazdan. Bunu da gördüğünüz gibi yıkıyorum. Domatesleri yıkadım. Evet, domatesleri yıkadım. Şöyle süzgeçte süzülüyorlar. Sonrasında da bunları yıkayacağım. Bir kahve molası verdim. Burada da mısır bıraktım düdüklü tencereye. Bakın, düdüklü tencerede mısır var arkadaşlar. Ondan sonra da şey yapacağız. Fasulye. Bir de çay demledim. Eşim çay istedi. Biraz dinlenip işlere koyulacağız. Evet, domates ve biber. Bir yandan fasulye. Bunları yapacağız. Ramazan'la ikimiz yapıyoruz. Evet, Ramazan'la ikimiz yapıyoruz. Çünkü annemin işi var. Annem de hem Seda'ya konserve yapıyor hem de komşulara yardım edecek. O yüzden biz ikimiz yapacağız Ramazan'la bunları.
Ablana da yetmemiş domates. Muhtemelen bana da yetmeyecek. Neyse bakalım. Dur dur, ben bir okul çıkışı, sen denk gelmeyiz de ben giderim olmadı çarşambaya. Okul çıkışı yakılıyor okul bizim Ramazan.
Hı. Hı hı.
Çarşambaya giderim. Ondan sonra oradan şey yaparım.
Domates al.
Domates alırım. Evet, fasulyeleri de doğradık. Şimdi bunları da doğrayıp domatesimize başlayacağız. Ramazan domates soymaya devam ediyor. Ben bunları doğradım. Burada da domateslerimiz var. Fasulyeler de burada. Şimdi önce biberleri atacağım. Allah bismillah koy bakalım. Çok oldu sanki. Aman, biberi çok oldu. Ben aman neyse bu sefer öyle olsun. Ramazan biberli çok seviyor diye biberi çok oldu.
Kelle.
Hı? Domatesleri de bıraktık ve şimdi kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere fasulyemiz hazır. Bunu şimdi ben kavanozlayacağım. Kavanozlarım da burada. Bunları yıkadım. Bunları da yıkayıp kuruttum. Bunların devamı burada.
Evet, kavanozu buraya kapatacağım. Evet arkadaşlar, buradan 1, 2, 3, 4, 5 kavanoz çıktı. Gördüğünüz gibi şu kadar da şey kaldı. Geriye kalanlar da bunlar. Bunları da bir tabağa alacağım. Diğerini ilave edeceğim. Şimdi kapatalım. Evet, konservelerimizi bu şekilde kapattım ve ters çevirdim. Şimdi diğerlerini yapacağım. Hadi bakalım, devam edelim. Bu arada mısır pişirmiştik. Bir mola verelim, sonra bunlara devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gece sonu böyle manzaramız, bu kadar fasulye çıktı. Aslında daha fazla da yapabilirdim ama sos yapacağım. O yüzden burada bırakıyoruz. Bulaşıkları da biraz toparladım, yıkadım. Bayağı bir yoruldum. Bulaşıklar tezgaha sığmayınca böyle masaya dizdim. Bu şekilde. Evet. Bana müsaade. Herkese iyi geceler diliyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Yarın görüşmek dileğiyle.